Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. dört Kasım Çarşamba maçlarıyla karşınızdayım. Bundan sonra videolara bu şekilde başlayacağım ki arkadaşlar Instagram'a atmak için. Yani Instagram'da pek aktif değilim. En azından isim gözüksün, kanalın ismi. Bugün size yine ikili bir kombine vereceğim arkadaşlar. Onun dışında da iki tane maç vereceğim. Lütfen bu videoya bir beğeni, bir yorum atarsanız sevinirim. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. İlk maçımla başlıyorum. İlk maçım İngiltere Championship'ten Derby O P E maçı saat yirmi iki kırk beşte başlıyor. Ev sahibi iki, deplasman iki altmış beş. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi dört takımlı ligde ev sahibi Derby yirmi üçüncü sırada. Çok kötü durumda. dokuz maçta beş gol atabilmiş sadece. on üç gol yemiş. Yani ligin sonun, sonlarında olan bir takıma göre de çok fazla gol yememiş aslında. Yani dokuz maçta on üç gol çok fazla değil. Şöyle bakarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi son beş maçın beşi de alt olmuş. Bu beş maçta ev sahibi gördüğünüz gibi sadece üç gol atabilmiş. Bu da son üç maçında. üç maçı da berabere bitmiş. Yani son beş maçına baktığımız zaman gol yemediği bir maç yok. Ama her maç atamıyor. O P'ye baktığımız zaman arkadaşlar iki beraberlik, bir galibiyet, iki mağlubiyeti var. Yani galibiyeti de son maçta Cardiff'e karşı üç ikilik bir sonuç almış. Onun dışında onun da maçları çok e, aşırı gollü geçmiyor. iki tane üstü var arkadaşlar beş maçta. Bu iki tane üstü de son iki maçında olmuş. Ondan önce gene O P'ye de üç maç üst üste gol atamamış. Benim bu maç hakkındaki tahminim arkadaşlar bir yetmişten iki buçuk üst. Ben bu maçta e, gol ve gollerin atılacağına inanıyorum. O yüzden iki buçuk üst dedim bu maça. O kadar alt dedikten sonra neden üst oynuyorsun demeyin. Kafanıza yatmıyorsa bu maçı es geçin arkadaşlar. İkinci maçım arkadaşlar Yunanistan Süper Ligi'nden Giannina A E Larissa maçı saat on sekiz on beşte başlıyor.
Ev sahibi bir altmış iki, deplasman üç elli. Şöyle bakarsak ev sahibi yedinci sırada arkadaşlar. altı maçta sekiz atıp yedi yemiş. Aşırı derecede kısa bir maç gene e, takım gol yönünden. Deplasmana bakarsak arkadaşlar e, maçları eksik. beş maç oynamış. beş maçta da üç atıp yedi yemiş. iki tane kısa takım. Şöyle bakarsak arkadaşlar, deplasman takımı son beş maçında bir defa üst olmuş. Onda da üç tane yediği için. Ee, ev sahibine bakarsak arkadaşlar, o da iki tane iki birlik sonucu var. Onun dışında onun da üç maçı alt. <coughs> Bunlar tamamen tesadüf denk geliyor arkadaşlar. Yani ben bile bile bu şekilde seçtiğim maçlar değil. E, aşırı derecede kısır maçlara denk geliyorum e, birkaç gündür. Ama e, kötü de gitmiyor diyebileyim. Yani son iki günde tutturduk arkadaşlar. Son beş günde üç kupon tutturduk. Yani özür dileyim. beş günde altı günde dört kupon tuttu misal. Yani o kadar kötü gitmiyor. Ama e, nedense beğenilerim falan çok düşük arkadaşlar. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Bu maç hakkındaki düşüncem de arkadaşlar bir buçuk üst bir yirmi beş. Bu maça da aslında ben iki buçuk üst düşünüyordum ama e, yani bir buçuk üst sağlam olsun diye yazıyorum. Burada e, bir diğer faktör de arkadaşlar, ev sahibi bir buçuk üst atacağını düşünüyorum ben. Yani bir seksen beş de güzel bir oran. Şöyle son maçlarını incelediğim zaman arkadaşlar, e, bunun da buna da şu kanıya e, şu şekilde vardım. Son iki ev evinde oynadığı maçta arkadaşlar, birinde Olympiakos'la berabere kaldı. Sonra A E K'ya yenildi bir sıfır. Oynadığı iki takım da çok güçlü takım arkadaşlar. Giannina'nın ben sadece bu maçta ev sahibinin bile bir buçuk üst atabileceğini düşünüyorum. Yani deplasmandan çok bir beklentim yok. O da gol veya goller atarsa e, maç çok rahatlıkla üste taşınacaktır. Ben buna istinaden e, bir buçuk üst, bir yirmi beş e, biraz sağlıklı gitmeye çalıştım. Ama bu da iki buçuk üst gelmesini beklediğim maçlardan bir tanesi. Bilginiz olsun. Üçüncü maç arkadaşlar. Bu ikisi e, bir kombineydi arkadaşlar. Yunan Ligi bilmiyorum e, kaç maç oynanıyordu bir bakayım. üç maçmış. Bunun yanına bir maçta siz eklersiniz arkadaşlar. Ben iki maç daha vereceğim. E, olma ihtimali bana göre yüksek olan maçlar yine.
Bir diğer maçımız arkadaşlar Almanya üçüncü liginden Duisburg Saarbrücken maçı saat yirmi birde başlıyor. Ev sahibi iki altmış, deplasman iki on. Ee, çok dengeli bir maça denk gelmiş. Şöyle gördüğünüz gibi ev sahibi on altıncı sırada. Duisburg çok kötü bu sene. Geçen sene daha iyiydi. Ee, yirmi takımlı ligde on altıncı sırada. Deplasman Saarbrücken dördüncü sırada arkadaşlar. Şöyle bakarsanız ev sahibinin gene beş maçı da alt olmuş. Duisburg çok kötü e, durumda. Yalnız baktığımız zaman ligin başında daha kötü başlamış. Çünkü burada son beş maçında e, bir defa yenilmiş arkadaşlar. Evinde iki sıfır yenilmiş. Onun dışında iki galibiyet, iki beraberliği var. Yani yavaş yavaş bir toparlanma sürecinde. Yoksa bu kadar altta olmaz. beş maçta bir defa yenilen bir takım. Deplasmana bakarsanız arkadaşlar o da üç galibiyet, iki mağlubiyet. Son iki maçını yenilmiş. Yani Duisburg bir toparlanma işinde e, geçen sene çok çok iyiydi. Bu sene çok kötüye gitmiş. E, yavaş yavaş toparlayacaktır. Üst sıralara tırmanmaya başlayacaktır. Bu maç için de arkadaşlar ben e, bir elli beşten iki buçuk üst düşünüyorum. Dediğim gibi bu maçlar kombinemde değil. Videoları atlayıp atlayıp izleyen arkadaşlar var. Ondan sonra e, şu maçtan yattık bu maçtan. Ben en çok güvendiğim iki maçı size söylüyorum arkadaşlar. İkili kombine veriyorum size. Onun dışında da olması ihtimal maçları söylüyorum. O yüzden lütfen videoları atlamadan izleyin lütfen. Bir diğer maçım arkadaşlar Chelsea Rennes maçı. Saat yirmi üçte başlıyor Şampiyonlar Ligi'nden. Ev sahibine bir yirmi beş vermiş arkadaşlar. Deplasmana altı. Gördüğünüz gibi Chelsea e, Sevilla ile berabere kaldıktan sonra geçen hafta da Krasnodar'ı yendi dört sıfır. Rennes kötü durumda arkadaşlar. Şöyle bakarsak Chelsea'nin lig performansıyla birlikte son beş maçta iki galibiyet üç beraberliği var. Ligde de biraz tökezlemeye başlamıştı. Yani üç üç Southampton, deplasmanda sıfır sıfır Manchester United. Yani kolay takımlar değil tabii oynadığı maçlar. Son Şampiyonlar Ligi ve lig maçında kazandı. İkisinde de handikap yaptı. Çok rahat. dört sıfır ve üç sıfır. Rennes'i ligde fena değil arkadaşlar. Ama Şampiyonlar Ligi'nde çok kötü. Şöyle gördüğünüz gibi e, Sevilla'ya bir sıfır yenildi. Şuradan daha iyi anlatayım arkadaşlar. Sevilla'ya bir sıfır yenildi.
Şöyle daha iyi gözüküyor. Krasnodar'la berabere kaldı. Krasnodar zaten e, Rennes'le birlikte bu grupta üçüncülük için çekişecek takımlar. Evinde Krasnodar'ı da yenemeyince e, sıkıntıya düşecektir. Ben aslında bu maç için arkadaşlar çok rahat e, iki buçuk üst diyebileceğim maçlar ama gördüğünüz gibi Avrupa'da oranları daha düşük veriyorlar. O yüzden ben bu maça e, iki buçuk üst falan düşünmedim. İlk yarıdan iş bitsin diye arkadaşlar İlk yarı gol var diyorum. sıfır bir nokta yirmi beş veriyor. sıfır buçuk üstüne. Dediğim gibi Avrupa'da oranları daha da düşürmüşler. O yüzden Avrupa maçlarından e, bu hafta biraz uzak kalıyorum. Dünkü maçlarda da pek vermedim. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese bol şanslar.